Herkese yeniden merhaba. Bu videoda enzim konusuna devam ediyoruz. Bir önceki videoda enzimin ne olduğunu ve özelliklerini anlatmıştım. Bu videoda ise enzimin çalışmasına etki eden faktörleri anlatacağım. Ve çok önemli iki soru tarzından size bahsedeceğim. Çünkü bu iki soru tarzı çok fazla soru olarak geliyor ve bunları birbirinden nasıl ayırt etmeliyiz? Bu soruları nasıl çözmeliyiz? Bunlara değineceğiz. Şimdi hemen başlayalım. Şimdi konumuz enzimlerin çalışma hızına etki eden faktörler. Bunlardan ilk olarak substrat miktarı ile başlıyoruz. Şimdi substrat bir enzimin etki ettiği maddedir. Yani aslında bir nevi tepkimeye giren maddelere substrat adını veriyoruz. Şimdi substrat miktarını enzimin çalışmasını etki eden faktörlerde iki farklı kategoride değerlendireceğiz. Biri enzim miktarının sınırsız olduğu, diğeri ise enzim miktarının sınırlı oldu. Şimdi enzim miktarı sınırsız ne demek? Yani bir kimyasal tepkimemiz var. Bu kimyasal tepkime sırasında enzim 3 tanedir, 5 tanedir gibi şeyler söylemiyoruz. Bol bol enzimimiz var. Yani enzim bakımından bir problem çıkmıyor. Sanki sürekli içine enzim ekleyebiliyormuşuz gibi düşüneceğiz. İşte bu durumlarda biz sürekli substrat miktarını eğer arttırırsak, substrat miktarı arttıkça tepkimenin giderek hızlandığını görürüz. Çünkü sürekli substrat verebiliyorum tepkimeye, sürekli tepkimemi besleyebiliyorum ve enzim miktarı bakımından da bir sorun yaşanmadığı için tepkimemiz giderek hızlanır. Tabii ki bu gerçekte olabilecek bir şey değil. Yani eninde sonunda o enzimi bir yerde sınırlayacağız. İşte sınırlı olduğu durumlarda ise ikinci grafiği görüyoruz. Enzim sınırlı ne demek? Yani kimyasal tepkimemde enzimlerim var ve bir yerden sonra artık siz daha fazla enzim etki ettirmiyorsunuz. Daha fazla enzim koymuyorsunuz. 10 tane enzim varsa tepkime 10 tane enzimle yürüyor. 11. enzimim yok, artık bitti elimdeki. Yeni enzim katamıyorum tepkimeme. Bu tarz durumlarda enzim miktarı ile substrat miktarı böyle eşit gelip birbirleriyle tam verimli çalıştıkları ana kadar tepkime hızlanır. Ama enzimin sınırlandığı andan itibaren, yani artık diyelim 10 enzim var kimyasal tepkimede, 11, 12, 13 gibi ekstra enzim koyamadığım noktada tepkimenin hızı artık daha fazla artmayacaktır. O noktadan itibaren kimyasal tepkimenin hızı sabitleyecektir. Ne zamana kadar? Substrat bitene kadar. Çünkü substrat bittiğinde tepkime yavaşlayarak duracak. Bir diğeri enzim miktarı. Enzim miktarında da gene iki tane, yani iki farklı şeyden bahsediyoruz. Gene iki farklı durumdan. Bu da sınırsız substrat ve sınırlı substrat Durumudur. Substratımız sınırsızsa, ki bu çok olası bir durum değil gerçek dünyada. Yani bir yerden sonra substrat bitecektir. Daha fazla yükleyemezsiniz. Ama işte budur burada sanki hiç bitmiyormuş gibi düşünüyoruz ve sürekli tepkimemize substrat katabiliyoruz. İşte bu durumda tepkime giderek hızlanacaktır. Ama eğer substratım sınırlıysa, yani diyelim ki 10 tane substratım var. Tepkimeye 10 substratla başlandı. Tepkime giderek hızlanacak. Bir yerden sonra tepkimeye yeni substrat katamadığınızda artık ürün oluşturacak substrat, yani malzemem bittiği için tepkime yavaşlayarak duracaktır. Bir diğer çalışma hızını etki eden faktör ise sıcaklıktır. Sıcaklık en önemli faktörlerden bir tanesidir. Çünkü enzimler protein yapılı moleküllerdir ve proteinler olumsuz çevre şartlarında yapıları bozulur. Yani denatüre olurlar. İşte burada da sıcaklık denatürasyona yol açan bir faktör olduğu için bizim için önemli. Şimdi her enzimin çalışmak istediği bir optimum sıcaklık vardır. Bu optimum sıcaklık derecesi durumdan duruma değişiklik gösterir. Yani bizim vücut sıcaklığımız yaklaşık 36 derecedir ve 36 derece benim vücudumdaki enzimler için optimum sıcaklıktır. Ama işte çok soğuk bir ortamda yaşayabilen bir arke için 36 derece asla optimum bir sıcaklık olamaz. Yani canlıdan canlıya değişiklik gösteren bir optimum sıcaklık var. Sorularda aksi belirtilmediği, size özel bir durum bahsedilmediği sürece optimum sıcaklığı 25, 30, 35 olarak kabul edebilirsiniz. Ama 70 derece, 0 derece, işte bunlar aksi belirtilmezse optimum sıcaklıklar olamaz. Şimdi enzimler optimum sıcaklıklarında maksimum etki gösterirler. Yani en iyi faaliyetini optimum sıcaklıkta gösterirler. Ve enzimin çalıştığı ortamın sıcaklığını optimumun altına indirirseniz tepkime yavaşlayacaktır. Optimumun üzerine çıkarırsanız tepkime gene yavaşlayacaktır. Ama düşük sıcaklıkla yüksek sıcaklığın enzime etkisi farklıdır. Düşük sıcaklıkta enzim çalışmayacak ancak yapı bozulmayacaktır. Ancak yüksek sıcaklıkta denatürasyon görülecektir. Örneğin bir kıymam var. Kıymamı buzluğa koyarsam kıymanın özelliği değişmez. Ama kıymamı alıp pişirmek için ocağa koyarsam kıymamın özelliği değişir. Yani yüksek sıcaklık protein yapısını bozduğundan enzim yapısını da bozacaktır. Size protein konusunda denatürasyonda ne anlattıysam o burada birebir geçerlidir. Geldik bir diğer faaliyet, yani çalışma hızını etki eden faktöre. Bu da su. Su önemlidir gene çünkü enzimlerin çalışması için ortam hazırlar.
Bir ortamın su oranının yaklaşık olarak %15'in üzerinde olmasını bekleriz ki o ortamda enzim çalışma gösterebilsin. Mesela sorularda size düşündürücü sorular sormak için gelebilir. İşte diyor ki, der ki bir biber kurutulmadan saklanırsa hemen çürümekte, ancak kurutularak saklanıldığında çürümemektedir. Neden? Bunun sebebi kurutulma olayı su oranını %15'in altına indirir. Su oranı %15'in altına düştüğünde orada bulunan enzimler çalışamaz. Enzimler çalışamadığı için de bir çürüme faaliyeti ortada olamaz. Şimdi çürümekten kastım su kaynaklı bir çürüme değil. Çürümekten kastettiğim oraya yerleşmiş olan bir mikroorganizma. Mikroorganizmalar, eğer çürütücü mikroorganizmalar bir besinin üzerine yerleşirse onu çürütebilir. İşte su oranı %15'in altına düştüğünde bu mikroorganizmalar da oraya yerleşmiyorlar. Ve bu sayede kurutulmuş besinler daha uzun süre saklanabiliyor. Şimdi burada %15 bizim için önemli bir kriter. Su oranı bu 15'in üzerine çıktığında tepkime hızlanıyor ama bir yerden sonra daha fazla hızlanmasını beklemiyoruz, sabitliyor. Neden sabitliyor? Çünkü suyun fazlası zarar vermiyor ama az olduğunda enzimler çalışmayı yavaşlatıyorlar. Su az olduğunda asla bir denatürasyon gibi bir durumda görülmüyor. Yani denatürasyon suyun az olduğu durumlarda görülür. Suyun az olduğu yerde enzimin yapısı bozulur gibi şeyler yoktur. Bir diğer etki eden faktörümüz pH. pH her enzim için farklı olabilir. Yani enzimler şu pH'ta çalışır. Böyle bir genelleme yok. Enzimler kendi kimyasal yapısına uygun olan bir pH'ta çalışırlar. Aynı sıcaklık gibi her enzimin çalışabildiği bir optimum pH aralığı vardır ve bu optimum pH aralığının sınırlarının dışına çıkıldığı zaman enzimler denatüre olur. Sıcaklıktan farkı şu. Sıcaklıkta düşük sıcaklık denatüre etmiyordu ama düşük pH eder. Yani hem düştüğünde hem yükseldiğinde her iki durumda da denatürasyonu görüyoruz. Yani asidik bir ortam ya da aşırı bazik bir ortam ki tabii kime göre, o enzime göre. Diyelim ki enzim bazik bir ortamda çalışan bir enzim, tutup o enzimi alıp aside koyarsanız çalışmaz, bozulacaktır. Nötrü alıp baziye koyarsanız, aside koyarsanız çalışmayacaktır. Asidik bir enzimi alıp baziye koyarsanız gene aynı şekilde çalışmayacaktır. Şimdi geldim bir diğerine, substrat yüzeyi. Bundan bir önceki videonun sonunda da bahsetmiştim. Bir enzim aktivitesine substratın dış yüzeyinden başlar. O yüzden substratı enzime ne kadar çok böyle bölük pörçük parçalanmış olarak verirsek enzimler de o kadar rahat bir çalışma gösterebilirler. O yüzden zaten birazdan bir soru örneği, yani size gösterebilmek için bir soru üzerinde çalışma yaparken de bundan bahsedeceğim. Orada çok daha iyi anlayacaksınız. Bir diğer faktörümüz aktivatör. Aktivatörü de enzim aktivasyonu konusunda bir önceki videoda kısaca bahsetmiştim. Aktivatör Bir enzime bağlanarak onun çalışma hızını arttıran faktörlere verdiğimiz isimdir. Ve eğer enzime kendi aktivatörü bağlanırsa o zaman enzim daha hızlı bir şekilde çalışmaya başlayacaktır. Yani aktivatör enzim çalışmasını hızlandıran bir faktördür. Geldim inhibitöre. İnhibitör ise aktivatörün tam tersidir. İnhibitörler enzim çalışmasını yavaşlatan faktörlerdir ve bir ortama inhibitör koyarsak o inhibitör enzime bağlanır ve enzimin çalışmasını durduran bir faktördür. İnhibitör dediğimiz maddeler aslında iki farklı şekilde çalışırlar. Bazı inhibitörler enzime substrat gibi bağlanır ve enzimin substratı bağlamasına engel olurlar. Bu tarz inhibitörlerin olduğu ortamdaki substrat miktarını eğer arttırabilirsek o zaman enzim inhibitörden ayrılıp tekrardan substrata bağlanıp kaldığı yerden devam edebilir. Ancak bazı inhibitörler enzime bağlanıp enzimin o substratla bağlanacağı bölgenin yapısını değiştirirler. Yani enzimin yapısını bozarlar. Bu şekilde yapı bozan inhibitörler ortamdan çekilse bile enzim çalışmasına kaldığı yerden devam edemez. Yani bazı inhibitörler denatürasyona yol açarlar ama bazıları yol açmazlar. Mesela çok bilindik bir inhibitör örneği verelim. Siyanür. Siyanür bir kimyasal maddedir ve bir zehirdir. Bizim mitokondri adını verdiğimiz organellerimizde oksijenli solunum tepkimeleri gerçekleştirilir ve siyanür bu oksijenli solunum tepkimelerinin enziminin inhibitörüdür ve bu inhibitör nedeniyle oksijenli solunum yapılamaz, kişi direkt enerji üretim mekanizması bozulduğu için ölür. Yani direkt ölümle sonuçlanan bir inhibitör madde. Geldik bir diğer ve son olarak anlatacağım etki eden faktöre, ürün. Ürünler bazen aktivatör bazen inhibitör gibi davranabilirler. İşte enzim aktivasyonu ve enzim inhibisyonu konularında bundan bahsetmiştim. Enzim aktivasyonunda hücremiz daha fazla ürünü daha kısa sürede oluşturabilmek için oluşturduğu ürünü enzime bağlıyor ve bu enzim de hızlı bir şekilde yani daha hızlı ürün üretimini sağlıyor. Yani ürün eğer enzime bağlanır, onun çalışmasını hızlandırırsa burada ürün aktivatör madde gibi görev yapar. Ama bazı durumlarda ise daha fazla üretim yapılmasın diye durdurmak amacıyla bir ürün geliyor, enzime bağlanıyor ve onun çalışmasını durduruyor. İşte buna da enzim aktivasyonu adını veriyoruz. Şimdi bahsettiğim şu soru örneklerine bir geçeceğiz. Hani soru değil burada çünkü soru videolarını ayrı yayınlayacağım ama kendim yazarak böyle iki tane karşılaştırmalı bir soru yapacağız. Şimdi birinci size bahsedeceğim soru tarzında size şu şekilde kaplar verecekler. Çoğunlukla böyle kaplar verirler. Kaplar içine işte kıyma koyar, kuşbaşı et koyar, Ve işte bütün et der, parça et der, artık onu soruya kalmış durumda. Der ki bunların içine proteaz konuyor ya da protein sindiren bir enzim konuyor diyebilir. Bu tarz sorularda ne yapıyoruz? Bir kere bu soru nasıl sorulabilir? Der ki eşit miktarda işte et kullanılıyor der. Eşit miktar et kullanılırsa tepkime hızlarını sıralayınız. Bu tarz bir şey sorulduğunda şu 1, bu 2, bu 3 olsun. Soruda da bir de parantez açar size, der ki ortam şartları optimumdur. Yani demek istiyor ki enzimin çalışmasına engel olabilecek bir faktör yok diyor. Bu tarz sorulmuş bir soruda buradaki etin pişmiş olup olmamasının bir önemi olmayacaktır. Pişmesinin olumlu etkisi de yok, olumsuz etkisi de yok. Burada neye bakıyoruz? Bu soru substrat yüzey alanının önemini bize gösterir. Ve burada yüzey alanı en büyük olan substratı kıymada görüyoruz. Yani yüzey alanı nasıl büyür? Çok fazla parçalarsanız, en fazla parçalanmış olan kıyma olduğu için en hızlı o parçalanacaktır. Sonra kuşbaşı et, sonra bütün et olacak. Bu tarz bir soruda bir de şöyle sorulabiliyor. Bize gene kapları veriyorlar. İşte diyor ki buradan diyor 100 gram, bundan diyor 50 gram, bundan da 150 gram. Hepsine kıyma koyuyor. Yine aynı şekilde içlerine proteaz koyuyor. Tabii ki diyor ki enzimler de diyor eşit miktardadır diyor. Aynı şey bunun için de geçerliydi. Enzim eşit miktarda. Bu da aynı. Enzim eşit miktarda. Bu şekilde eşitledikten sonra diyor ki yine tepkimeleri sıralayınız. Neye bakıyoruz? Bu kez de substratın miktarına bakıyoruz. Şimdi substratı en az olan en hızlı gerçekleşecek tepkime olacak. Yani tepkimenin gerçekleşme hızının sıralamasını istiyor. Burada en hızlı gerçekleşecek olan 50 gram olduğu için 2. Sonra 100 gram olduğu için 1. Sonra 150 gram olduğu için 3 olmuş olacak. Yani burada da neye baktık? Burada da substratın az olması tepkimenin hızlı bir şekilde tükenmesi. Çünkü bunu şöyle düşünelim. Yani elimizde 3 tane tabak var. Üçünde de farklı miktarlarda kıyma var. Hangisini daha çabuk bitirirsiniz? Hız bu şekilde, yani en hızlı bitirilme olarak baktığımızda bu şekilde sıralayabiliriz. Burada sizi yanıltmak için şöyle sorulabilir. Substratın Ürüne dönüşme süresi diyebilir. Şimdi burada 50 gramlık kıyma hızlı biteceği için en uzun sürecek olan tepkimeyi 3'te görürüz. Çünkü onda çok fazla substrat olduğu için daha uzun sürecek. Süre uzun. Sonra 1, sonra 2. Bir de bunun yerine işte hız sıralaması diyebilir. En hızlı hangi tepkime tamamlanacak? Yani tepkime hızı sıralaması diyebilir. En hızlı tamamlanacak olan 2, sonra 1, sonra 3 olmuş oldu. Yani şu şunun örneği olmuş oldu. Gene burada da yani kısacası böyle bir et koydu, bir de protein sindiren bir enzim koydu. Bu tarz sorularda, yani böyle sorularda hiçbir şekilde etin orada pişmiş olmasının bir önemi yok. Şimdi buradaki optimum şartlar durumuna birazcık değinecek olursak. Mesela işte derse ki şu birinci kabın sıcaklığı, ya da çizeyim öyle göstereyim. Daha iyi anlayacaksınız bence. Ve mesela dedi ki bir diğer soru örneğimiz olsun bu. İşte kap verdi 2 tane. Sıcaklıklar falan veriyor. Buna dedi 25 santigrat derece. Buna dedi 60 santigrat derece. Buna işte kuşbaşı et koydu. Buna kıyma koydu. Her ikisinin içine de yine aynı şekilde proteaz yerleştirdi. Dedi ki hangi tepkime gerçekleşebilir gibisinden. Şimdi buradaki 60 gerçekleşmeyecektir. Neden? Çünkü burada enzimde bir denatürasyon olacak. Yani bu proteaz dediğimiz o eti sindirecek olan enzim sıcaklık nedeniyle görevini yerine getiremeyecek. Dolayısıyla burada şu ancak tepkimeyi gerçekleştirebilecek. Bu soruları çoğaltmak mümkün. İşte öncesinde örnek verir, der ki proteaz asidik bir ortamda çalışabiliyor der ve ortamı bazik yapar. O zaman diyeceksin ki bazik ortamda gerçekleşmeyecektir gibi. Bu tarz hani soruları çoğaltmak mümkün. Şimdi bir de diğer soru tarzına gelelim. Şimdi burada hep proteaz koyarak yaptık. Bir de farklı bir soru tarzı daha var. Bunda ise gene kabım var. Bu kez kaplar içine hidrojen peroksit koyuyoruz. İşte bunun içine 100 gram kıyma karaciğer koyuyorum. Buna 100 gram parça karaciğer koyuyorum. Buna da 100 gram işte kuşbaşı haşlanmış karaciğer koyuyorum.
Şimdi bu soruda burada nedir? Şimdi burada karaciğer benim için ne ifade ediyor? Hidrojen peroksit benim için ne ifade ediyor? Hidrojen peroksit zehirli bir maddedir. Yani bir enzim değildir. Yukarıdan konuyor diye onu burada enzim sayamazsınız. Burada hidrojen peroksit substrattır. Karaciğer ise katalaz adını verdiğimiz bir enzim üretir ve bu katalaz enzimdir. Yani burada karaciğer benim için enzimi oluşturacak olan organdır. Yani burada enzim organın içinde olduğu için bu organın pişmiş olması enzimin yapısını bozar. Yani mesela burada haşlanmış bir karaciğer olduğu için, pişmiş bir karaciğer olduğu için buradaki tepkime gerçekleşmeyecektir. Burada herhangi bir tepkime olmayacaktır. Gelelim şu 1, şu 2 olsun. Şimdi soru size her ikisinin de eşit, yani bu da mesela 100 milim olsun. Her ikisinin de eşit miktarda olduğunu belirtse de burada aslında çok da eşitlik olamıyor. Mesela size burada tepkime hızını sıralayın gibi bir şey sordu diyelim ki. Bir kere 3'te tepkime hiç yok. O sonuncu o yüzden. Şimdi 1 mi 2 mi? Her ikisinin de karaciğer miktarı aynı. Her ikisinin de hidrojen peroksit miktarı aynı ama burada farklı olan ne? Şimdi buradaki karaciğerimiz kıyma şeklinde. Onun çok fazla kıyılmış olması içinde barındırdığı enzimin çok fazla dışarı çıkmasına yol açacak. Yani eşit miktarda karaciğer almama rağmen karaciğer içinde bulunan enzim daha rahat bir şekilde karaciğerden dışarı çıkarak hidrojen peroksidi etki edebilecek. Ama parça karaciğer o kadar fazla kesilmediğinden enzim çok rahat bir şekilde dışarı çıkamayacak. Bu da tepkimenin daha yavaş gerçekleşmesine yol açacak. Yani tepkime hızına baktığımda 1'in 2'den hızlı olduğunu, 2'nin de 3'ten hızlı olduğunu göreceğim. Zaten 3'te hiç tepkime yok. O direkt 0 olacak aslında. Burada bir de hani şöyle yapacak. Bu sıralamayı yaptım. Sonra diyecek ki bunun böyle olmasının sebebi nedir? Ve çoğunlukla hani bu kıyma ya bu da büyük diye buna substrat yüzeyi diyecek ve bu yanlış olacak. Burada substratımız bu ve bunun yüzeyinde bir değişiklik de yok. Yani burada önemli olan karaciğerin ne kadar parçalandığı ve karaciğerin parçalanması da karaciğer içinde bulunan enzimin dışarı çıkmasına yol açıyor. O yüzden bu duruma yol açan faktör enzim miktarı olmuş oldu. O yüzden buradaki hız enzim miktarı ile alakalıdır. Bunun enzim miktarı çokken bunun enzim miktarı azdır. Bir de bütün hem bir önceki soru tarzı olsun, bu soru tarzı olsun, işte şunu sorabilir. Toplam ürün miktarını sıralayınız. Eğer tepkime gerçekleşebiliyorsa O zaman orada bir ürün oluşumundan bahsedebiliriz. Ve eğer substrat miktarına burada bakmalıyız. Substrat miktarı eşitse oluşan ürün miktarı da eşit olacaktır. O yüzden mesela burada hepsinde ne var? 100 milimlik substrat var. O zaman oluşan ürün miktarı hepsinde eşit olacak. Ama burada üçüncü tepkimede tepkime olmadığı için buradaki ürün miktarı 0 ama 1 ve 2'nin ürün miktarları eşit olmuş olacak. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Böylelikle enzim konusunu tamamlamış olduk. Buradaki işte örnekler üzerinden en son karşınıza neler çıkabileceğinden bahsetmiş oldum. Ama tabii ki bununla ilgili mutlaka soru çözmelisiniz. Çünkü sorularda da karşınıza bu tarz farklı sorular çıktığında bunu anlamış olmalısınız. Bu tepkime ile alakalı, yani genel anlamda enzimlerin çalışmasını etki eden faktörler konusunda grafikler çok önemlidir. O yüzden grafiği doğru bir şekilde okumanız gerekiyor. Bunun için de lütfen bol bol soru çözmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda konulara da kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.